Günlerden bir gün bir adam kızının hastalığına yakalandığı haberini aldı ve bu haberle çok üzüldü. Çok geçmeden onun vefat haberini aldığındaysa acısından kahrolup büyük bir hüzün yaşadı. Kızına son yolculuğunda hiçbir kusur etmemek için elinden gelenin en iyisini yaptı ve yapılması gereken ne varsa yaptı. Bütün masrafları karşılayan acılı baba, karısı ve yakınlarıyla birlikte zavallı kızını genç yaşında toprağa vermenin acısını nihai noktasına kadar yaşadılar. Gözyaşları içinde defnedilen genç kızı kabre koyarken babası da onunla birlikte kabre inmişti. Güzel kızına öylece bakıyor ve gözyaşları içinde kendisine hayır temenni ediyordu. Akrabaları onun içeriden çıkmayacağını anlayınca bu işi daha fazla uzatmaması gerektiğini, ölüyü hemen gömmek gerektiğini söyleyerek onu ikna ettiler ve üzerine toprak atarak onu gömdüler. O gün herkes evine döndükten sonra adam cüzdanını aramış ancak bir türlü bulamadı. Uzun bir süre aradıktan sonra kabre düşürmüş olabileceği aklına geldi. Ertesi gün hemen bir hocaya gidip durumu anlattı ve mezarı açıp bakmasında bir sıkıntı olup olmayacağını sordu. Hoca bunda bir beis olmadığını söyleyince adam tek başına kızının mezarına gitti ve mezarı kazdı. Mezarı açınca kızının içeride olmadığını ancak cüzdanının yerde olduğunu gördü. Dehşete kapılan adam hemen mezardan dışarı fırlayıp korku içinde sağa sola koşuştu. Yanına gelecek kimsenin olmadığını görünce mezarın başına geri dönüp içine baktığında kişinin cayır cayır yanıp kavrulmuş cesedinin içeride yatmakta olduğunu gördü. Kızının bu halini görünce gözyaşlarına boğulan adam onun işlediği bir günah sebebiyle bu hale gelmiş olabileceğini düşündü. Ne yapacağını bilmeden mezarı hızlıca kapatıp elindeki küreği attı ve koşarak eve gitti. Karısına durumu anlatınca karısı ona bir hocaya gitmeyi ve durumu açıklamasını istemeyi teklif etti. Adam bunu uygun gördü ve hemen bir hocaya gidip durumu anlattılar. Hoca bir müddet düşündükten sonra "Kızınız namaz kılmıyordu değil mi?" diye sordu. Adam hakikat gün yüzüne çıkınca hıçkıra hıçkıra ağlamaya ve kızı için Allah'tan af dilemeye başladı. Kendisi de namaz kılmayan adam o günden sonra namaza başladı ve dosdoğru yol üzere istikamet sahibi oldu. Namaz hicretten 1,5 sene evvel İsra gecesi her mükellef üzerine farz kılınmıştır. İslam'ın imandan sonraki en önemli emridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 7 yaşına girmiş olan çocuklara emredilmesini, 10 yaşına girdiklerinde üzerlerine daha birçok düşerek namaz kılmalarının sağlanmasını, hatta bunun için hafifçe dövülebileceklerini buyurmuştur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, namazı özürsüz kılmayan kimseye Allahu Teala 15 sıkıntı verir. Bunlardan 6'sı dünyada, 3'ü ölüm zamanında, 3'ü kabirde, 3'ü kabirden kalkarkendir.
Dünyada olan altı azap. Namaz kılmayanın ömründe bereket olmaz. Allahu Teala'nın sevdiği kimselerin güzelliği, sevimliliği kendine kalmaz. Hiçbir iyiliğine sevap verilmez. Duaları kabul olmaz. Onu kimse sevmez. Müslümanların birbirlerine yaptıkları iyi dualarının buna faydası olmaz. Ölürken çekeceği azaplar. Zelil, kötü, çirkin can verir. Aç olarak ölür. Çok su içse de susuzluk acısıyla ölür. Mezarda çekeceği acılar. Kabir onu sıkar, kemikleri birbirine geçer. Kabri cehennem ateşiyle doldurulur. Gece gündüz onu yakar. Cehennem ateşi dünya ateşine benzemez. Allahu Teala kabrine çok büyük yılan gönderir. Dünya yılanlarına benzemez. Her gün her namaz vaktinde onu sokar. Bir an bırakmaz. Kıyamette çekeceği azaplar. Cehenneme sürükleyen azap melekleri yanından ayrılmaz. Allahu Teala onu kızgın olarak karşılar. Hesabı çok çetin olup cehenneme atılır. Namaz kılmayanın ömründe bereket olmaz. Ömründe hayır ve menfaat görmez. Ömrü çeşitli hastalıklarla, sıkıntılarla geçer. Manevi huzuru olmaz. Sahip olduğu dünyalıklar onu ruhi sıkıntıdan kurtaramaz. Kıyamet günü kulun ilk hesap konusu ve ilk gözden geçirilecek amelhanesi namazdır. Bu konudaki hesaplaşma iyi geçerse kul kurtulur, bozuk geçtiği takdirde ise aldanmış ve hüsrana uğramış olur.